Merhaba arkadaşlar. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla bir röportaj gerçekleştiriyoruz. Merhabalar hocam. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla size birkaç soru yöneltmek istiyorum. Bugün sizler için ne anlam ifade ediyor?
Öğretmenler Günü tabii ki emeğin, sabrın ve özverinin takdir edildiği bir gün. Öğretmenlerimiz, akademisyenlerimiz, eğitimcilerimiz ülkemizin geleceği olan çocuklarımızı eğitiyor. Onları şekillendiriyor. Dolayısıyla ülkemizin geleceğini şekillendiriyorlar. Bu güzel günde onları bir kez daha bu özverilerinden dolayı, sabırlarından dolayı, göstermiş oldukları gayretten dolayı anıyoruz ve kendilerine bu katkıdan dolayı tebrik ediyoruz. Kendilerine gösterdikleri bu özveriden dolayı tabii minnettarız. Bunu bir kez daha yad etmiş oluyoruz. Öğretmenler Günü bana bunu anımsatıyor.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bizler de sizlerin bizlere kattığı her şey için çok minnettarız. Çok teşekkür ederiz. Öğrencilere ve genç meslektaşlarımıza iletmek istediğiniz bir mesaj var mı?
Tabii ki öğrencilerimize kendilerini çok iyi geliştirmelerini istiyoruz. Özellikle günümüz dünyasında çok fazla bilgi var. Çok fazla bilgi edinebilecek ortam var, internet ortamı var. İnterneti bu yönde kullanmaları, kendilerini geliştirmeleri, İlla ki burada üniversitemizde belirli bir akademik alanda bölümleri çerçevesinde çalışmalar yapıyorlar, eğitim alıyorlar ama bunun haricinde de çok yönlü olmalarını arzularım. Öğrencilerimiz artık çok yönlü olduklarında kendilerine çok daha fazla iş olanağı bulabilecekler. Hayata bakış açıları da aynı ölçüde değişecek pozitif yönde. Bunu öneririm. Genç meslektaşlarımıza da onları da tebrik ediyoruz. Öğretmenlik sabır isteyen, sevgi isteyen, özveri isteyen bir iş. Çünkü bu bir geleceği, gençliği şekillendiriyorsunuz. Bu kolay bir şey değil. Onlardan da bu sabırlı olmalarını ve mesleklerine sevgiyle bağlanmalarını tavsiye edebilirim ancak.
Hocam öncelikle sizin de Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Bugüne dair duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Tabii. Bugün tüm öğretmenlerimizin, öğretmen adaylarımızın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İleride merhametli, vicdanlı, sağduyulu öğretmenler olmanızı canı gönülden diliyorum. Okuyalım, eğitimin gerçekten ne kadar önemli olduğunu süreçte daha iyi anlamış oluyoruz. Hani bir düşünürün sözü var ya, Eğitime ve kitaplara hakim olan dünyaya hakim olur. Bugün bu sözün bir kez daha idrakı içerisindeyiz. Daha nice Öğretmenler Günü'nü sağlıkla, mutlulukla ve huzurla kutlamak umuduyla diyelim.
Bu değerli düşünceleriniz için çok teşekkür ederim Nilüfer Hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Sizin de Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hocam, Öğretmenler Günü'nüzü kutluyoruz. Bugünün anlam ve önemine dair bilgilerinizi, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii elbette. Öncelikle bizi sizler de hatırladığınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Böyle bir meslek gününün olması her mesleğe nasip olmaz. Özellikle öğretmenler için böyle bir gün dahi olsa anılmak, onore edilmek bizim için de çok büyük gurur verici bir şey. Öğretmenlik mesleğinin özelliği şu ki yetiştirdiği kişiler sayesinde kendisini mutlu hissediyor. Yani bir malzeme, bir ne bileyim etkinlik vesaire değil. Bizzat şahıslarla ilgili yetiştirdiği şahıslar ne kadar ön saflara gelirse, ne kadar iyi yerlere gelirse öğretmen onura ediliyor. Bir gün bile olsa böyle bir günde bizleri anmak, bizlere sahip çıkmak bile bizim için gurur verici bir şey. Ben bizi bir günde dahi olsa hatırladıkları için bütün dünyada aşağı yukarı böyle bir etkinlik var. Bu öğretmenlerin problemlerini, öğretmenlerin sıkıntılarını dile getirmek için yoğun etkinlikler sayesinde hatırlanıyor ve ben de bütün arkadaşlarımızın bizimle birlikte bugünü yaşayan eğitimcilerin, öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Öncelikle hocam sizin de Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum. Bugün için ne söylemek istersiniz? Ne anlam ifade ediyor sizin için?
Teşekkür ederim. Tabii ki biz de öğrencilik yıllarımızı hatırlıyoruz. Bizim yetişmemizde emeği olan hocalarımızı hatırlıyoruz. Hani diyorlar ya, Roma bir günde inşa edilmedi. Biz de tabii üzerimizde anne babamızdan başlayıp hocalarımızın, öğretmenlerimizin emekleriyle bugüne geldik. Ve bir meşale gibi biz de kendimizden sonraki nesilleri eğitimle, bilgiyle buluşturmaya, onlara iyi örnek olmaya, sadece derslerle değil aynı zamanda iyi bir insan olmaya da. Onları hatırlıyoruz yani hocalarımız dediğin zaman dersleri unutuyoruz. Derste şu konu geçti, bu konu geçti ama hocalarımızla yaşadığımız o tatlı anılar, bazı hayatımızda iz bırakan anılar, onlar aklımıza geliyor.
İsmail Hocam, Öğretmenler Günü'nüzü öncelikle kutluyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. Bugün anlam ve önemine binaen duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki öğretmen ve öğretim üyesi olarak dersine girdiğim her öğrenciye veyahut da öğretmen sıfatıyla girdiğim her öğrenciye kalbine, beynine girmek isteriz.
Öğretmenler veya meslektaşlarım bugünkü dünyada üretilen bilgilerin toz duman bulutu içerisinden doğru ve güzel olanı seçip yeni nesile aktararak geleceğimizi kurtarmaya çalışıyorlar. Bugünkü Öğretmenler Günü mesajımda da bunu paylaşmak istedim ve bunu paylaştım. Bu dünyanın bütün çirkinlikleri içerisinde güzellikleri seçip yeni nesile aktarmak ve geleceğimizi daha mutlu hale getirmek. Bu yüzden öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Evet Yunus Hocam, sizin de Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum. Bugün anlam ve önemine binaen ne söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyorum. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Öncelikle ilkokuldan üniversiteye, hatta yüksek lisanstan doktoraya üzerimizde emeği bulunan bütün öğretmenlerimizin, bütün hocalarımızın gününü kutluyorum. Aslında insanların ilk öğretmenleri anneleridir. Öncelikle annelerimize selamlar, rahmetli olanlara Allah rahmet eylesin diyoruz. Öğretmenlik çok kutsal bir meslektir. Eskiden muallim derlerdi. Muallimler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Aynı zamanda Hazreti Ali'nin bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum dediğini biliyoruz. Dolayısıyla biz öğretmenlerin geleceği şekillendiren en önemli aydın insanlar olduğunu biliyoruz. Kendilerine hakikaten çok sevgilerimizi, saygılarımızı hayatta olanlara, rahmetli olanlara da Allah rahmet eylesin diyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. Sizler de gelecekte öğretmenler olacaksınız. Eğitim ordusunun birer neferi olarak sizler de bu bayrağı bizden sonraki nesillere taşıyacaksınız ve geleceğimizi şekillendirecek gençleri sizler yetiştireceksiniz. Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Murat Hocam, sizin de Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum.
Teşekkür ediyorum.
Bugünün anlam ve önemine binaen neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bu röportajı bana layık gördüğünüz için teşekkür ediyorum. Sizlerin de Öğretmenler Günü kutlu olsun. Öncelikle baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk ve bugünlere gelmemize vesile olan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum tekrardan. Öğretmenlik mesleği gerçekten çok kutsal bir meslek. Çok emek vermeniz gerekiyor, çok çaba sarf etmeniz gerekiyor. Öncelikle insani vasıflara sahip olmanız gerekiyor ve verimli olmanız gerekiyor ki öğrencileriniz sizi takip etsin, o yolda fedakarlık yapsınlar, emek versinler. Bugünlere gelmemize gerçekten ilk okul öğretmenlerimizden lise öğretmenlerimize kadar çok emekleri var. Tabii öncesinde annelerimizin çok emekleri var. İlk biliyorsunuz eğitim annelerle başlıyor. Daha sonra ilk öğretim öğretmenlerinin gerçekten müthiş bir emeği gerekiyor. Ondan sonra da zaten biliyorsunuz lise ve üniversite hayatı ve sonrasında yüksek lisans, doktora ve her zaman öğretmen ve akademisyen hocalarımızın emekleriyle bugünleri görmüş olduk. İnşallah eğitim ve öğretim süreçleri daha kaliteli, daha nitelikli bir şekilde de önümüzdeki yıllarda devam eder. Herkese matematik dolu, güzel, sağlıklı günler diliyorum.
Evet Arzu Hocam, sizin de Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum. Bugünün anlam ve önemine binaen ne söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Ben de sizin vesilenizle tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bana öğrettikleri, bana kattıkları tüm değerli bilgiler için her birine minnettarım. Doğan Cüceloğlu'nun da dediği gibi aslında öğretmenlik yürek işi. Sadece bilgi ve okumak yetmiyor maalesef. Bu işi severek yaparsanız ancak mutlu olabilirsiniz. Dilerim sizin de kendiniz gibi çok düşünceli, saygılı ve çok parlak öğrencileriniz olur. Sizin de Öğretmenler Gününüzü kutluyorum.
Ali Hocam, Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Bugünün anlam ve önemine dair duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim efendim?
Hı hı. Öğretmenler Günü geleceğin mimarı olan öğretmenlerimizin emeklerini, fedakarlıklarını ve toplum üzerinde vazgeçilmez etkilerini hatırladığımız özel bir gündür. Bilginin ışığını nesillere taşıyan, sadece dersi değil, değer, disiplin ve umut aşılayan öğretmenlerimiz her bir öğrencinin hayatında silinmez izler bırakır. Onların özverisi sayesinde daha bilinçli, daha güçlü ve daha aydınlık bir toplum inşa edilir. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Barış Hocam, sizin de Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum. Bugünün anlam ve önemine binaen neler söylemek istersiniz?
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz öncelikle. Çok teşekkür ederim Öğretmenler Günü'mü kutladığınız için. Fakültemizde ve üniversitemizde görev yapan tüm meslektaşlarımın Öğretmenler Günü kutlu olsun. Yine aynı zamanda fakültemizde ve üniversitemizde şu an okumakta olan, mezuniyet aşamasına gelmiş tüm öğretmen adaylarımızın da Öğretmenler Günü kutlu olsun. Öğretmenlik biliyorsunuz çok kutsal bir meslek. Biz de baş öğretmenimiz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı bu yolda görevimizi en layık bir şekilde yapmaya devam ediyoruz. Tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun.